Merhabalar efendim. İnsana teşekkür etmeyen Allahu Teala'ya şükretmiş olmaz. Üsküdar'da kabri bulunan Abdülfettah-ı Akri Hazretleri, Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerinin halifelerinden kendisi. Buyuruyor ki, insanlara teşekkür etmeyen Allahu Teala'ya şükretmiş olmaz. Bakın, elimde bir bardak şerbet var buyuruyor. Diğer elimde de yiyecek var. Ben bunu size verirsem Allahu Teala bu nimeti vermemde beni sebep kılmış olur. Hakikatte ise veren Cenab-ı Hak'tır. Ama beni sebep yaratmıştır. Dolayısıyla siz bana teşekkür etmezseniz ne kadar ibadet yaparsanız yapınız Allah'a şükretmiş olmazsınız. İki, anne ve babaya şükretmezseniz, hizmet etmezseniz, duasını almazsanız Cenab-ı Hakk'ın rızasını alamazsınız. Üç, eğer Osmanlı sultanlarına teşekkür etmezseniz Allahu Teala'ya şükretmiş olmazsınız. Neden buyuruyor? Neden? Bu topraklara Osmanlılar geldi. Osmanlılar sayesinde biz Müslüman olduk. Kelime-i şehadeti öğrendik. Aksi halde Rum çocuğu, Ermeni çocuğu olabilirdik. Bizim Müslüman olmamızı sağlayan Osmanlı sultanları ve Osmanlı hanedanıdır. Onlar gelmeseydi biz Müslüman çocuğu maalesef olamazdık. O halde Osmanlı'ya çok teşekkür etmemiz lazım. Onlara dua etmemiz lazım. Teşekkür etmezsek Allahu Teala'ya şükretmeyiz, olmayız buyurdu efendim. Fi emanillah.